Şu arabadan sigara al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim.
Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de terso yapıyorum şu millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek.
Ne karnımdan konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Ne derdin varsa açık açık konuş.
Ulan oğlum konuşmayın ha, kötü olur sizin için ha.
Kafana göre Cio, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Susun ya. Allah Allah. İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat.
Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya.
Benden yirmi yaş küçüğe nasıl konuş?